Arkadaşlar, kağıt bardaktan yaptığım şeyler. YouTube'da çok az çeşit vardı. Ben de sizlere alternatif olsun diye çektim. Evet. Şöyle. Bunların üzerlerine boncuk, kumaş, halat ipliği, değişik taşlar, boncuklarla süsleyebilirsiniz. Ben içlerine plajdan topladığım taşlarla süsledim. Şöyle. Birer alternatif olsun istedim sizlere. Bu da bardakların en uç bölgesindeki kestiklerimizden böyle halka da olabiliyor. Tekrar göstereyim. Şöyle. Evet. Şunları kıvıraraktan hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dileğiyle.